Göktuğ bakayım. Ya çok güzel Göktuğ. Bak bak. Bak bak bak, pembe balık buradan çıkmaya çalışıyor. Bak bak. Aa, gözleri evet. Şurada hangi balık var? Kırmızı balık. Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor. Merhaba çocuklar. Bugün Göktuğ'la çok güzel bir oyun oynayacağız. Akvaryum yapacağız oğlumla birlikte. Çok eğlenceli bir oyun. İhtiyacımız olan böyle beş litrelik bir bidon, su balonları, gözler ve mavi gıda boyası. Göster oğlum onu. Evet, onunla suyu mavi yapacağız. Şimdi önce su balonlarımızı şişirmeye başlayacağız. Evet, balonlarımızı şişirdik rengarenk. Gözlerimiz hazır. Şimdi suyumuzu mavi yapacağız. Hazır mısınız? Biz çok heyecanlıyız. Su masmavi olacak şimdi. Göktuğ bunun ucunu açacağım şimdi. Göktuğ bunun içine sıkacak. Göktuğ gel beraber sıkalım mı? Evet, sık oğlum. Sık sık sık. Sıkıyoruz. Birazcık da ben yapayım. Dur ben yardım edeyim sana. Evet. Suyumuz mavi oluyor. Evet. Çocuklar, suyumuz mavi oldu. Suyumuzu şimdi masmavi bir deniz suyu yaptık. Göktuğ içine mavi gıda boyası damlattı. Şimdi balıklarımızın gözlerini yapmada sıra. Evet, şimdi başlayacağız yapmaya. Evet çocuklar, balıklarımız hazır. Baksanıza ne kadar tatlı oldular. Göktuğ'la beraber göz yaptık bunlara. Şimdi bunların içine koyacağız. Ee, böyle sıkmamız gerekiyor oğlum. Bir sürü rengarenk balık yaptık. Böyle şişenin içine koyacağız bunları şimdi. Dur oğlum. Evet çocuklar, önce şurasını böyle sıkıyoruz. İçine sığması için gözlerini de tutuyoruz. Yoksa gözleri <laughs> gördüğünüz gibi çıkıyor. Böyle içine bırakıyoruz. Evet, böyle balıklarımızın hepsini bunun içine atacağız Göktuğ'la birlikte. En sonunda yüzdüreceğiz içinde.
Hayır. Hayır.
Oo, evet, sarı balonumuz da gitti. Sıra turuncu balonumuzda. Evet, su balonlarını biraz az şişirin. Bunu çok şişirdiğimiz için girmiyor. Çocuklar birazcık az şişirin ki, tamam mı? Daha kolay girsin. Küçük şişirdiklerimiz kolay girdi. Ama çok su koyduklarımız zor giriyor. Uuu, taştı. Son bir balonumuz kaldı. Biraz su boşaltmamız gerekiyor. Son balonumuzu da koyalım. Son balonumuz pembe balık.
Benim ah.
Şöyle.
Şeker, şeker, şeker.
Hadi bakalım. Bu biraz zor olacak galiba. Büyük balık. Evet çocuklar. Akvaryumumuz hazır. Göktuğ, nasıl buldun akvaryumumuzu? Kapağını kapat oğlum, balıkları yüzdürelim şimdi içinde. Bak şimdi. Böyle yan çevirip iyice bağ sıkalım, dur. Evet. Çok güzel oldu. Çok sevimli oldu arkadaşlar. Göktuğ'la gelin birlikte böyle güzel akvaryumlar yapalım. Değil mi oğlum? Göktuğ. Güzel oldu mu? Bak bakalım bakalım yakından inceleyelim.
Anne.
Bakalım. Aa, turuncu balık. Vay, yüzüyorlar, bak bak. Böyle şey yap. Böyle hareket ettir, içinde yüzsünler. Vay. Çok güzel. Biz buna bayıldık. Biz hep oynarız Göktuğ bununla. Bu hep burada dursun. Kardeşin de oynar.
Allah.
Göktuğ bakayım. Ya çok güzel Göktuğ.
This was this.
Bak bak. Bak bak bak. Pembe balık buradan çıkmaya çalışıyor. Bak bak. Aa, gözleri, evet. Şurada hangi balık var?
This dude.
Kırmızı balık. Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor. Aa, mavi balık. Balina bu galiba. Bu bir balina. Bir tane de kılıç balığı vardı içinde. Turuncu bir kılıç balığı. Oo, şu da köpek balığı gibi kocaman. Yunus balığı vardı bak bu da. Evet, şu da kılıç balığı bakın. <laughs> Çok güzel. Evet, çok güzel oldu balıklarımız.
Bu da.
Çok eğlenceli.
Bak. Bu da.
Ah, balığın birinin gözü çıkmış. Ya çocuklar, bu oyun çok eğlenceli, çok.
Bak. Bak. Bu da. Anne, bu da.
Hani bakayım? Evet. Aa, kırmızı balık oradan bize nasıl da bakıyor. Dışarı mı çıkmak istiyor Göktuğ o kırmızı balık?
Bu da anne.
Evet.
Bu da.
O kırmızı balık. Evet.
Wa. Wa.
Evet çocuklar, biz bu oyunu çok sevdik.
Wa. Bak. What is one?
Bence çok güzel bir aktivite.
Bak.
Siz de yapabilirsiniz çocuklar, annenizle babanızla birlikte.
Çocuğu yani. Çocuğu çocuğu yani.
Evet oğlum.
Çocuğu yani.
Biz Göktuğ ve Alparslan'la şimdi bununla bol bol oynarız bunu.
No, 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 no.
Baba,
Evet oğlum, çok güzel. Hoşça kalın çocuklar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.